Bir süredir ortalıkta yoktum, endişelenmeyin, gayet iyiyim ve mükemmel bir oyuna karşınızdayım. Selam, ben Crisby ve bugünkü konumuz Marvel Rivals. Arkadaşlar, ben bu oyunu kapalı beta sürümünde denedim ve kapalı beta için bile oyun kendi kalitesini gösteriyordu. Tahmin edebileceğiniz üzere oyun kapalı betadan beri epey gelişti. 10 yeni karakter ve 5'ten fazla yeni haritayla kaliteyle birlikte eğlencesini de katlanarak arttırdı. Eğer bu tarz oyunlara uzaksanız sizlere kısaca şöyle anlatayım. 6'ya 6 olarak oynanan süper kahraman tabanlı bir shooter oyunu. Farklı farklı arenalarda belli başlı modları seçip kapıştığımız bir oyun. Oyun Marvel'ın popüler karakterlerinden çok bilinmeyen karakterlerine kadar geniş bir kahraman havuzuna sahip. Spider-Man'den tutun Psylocke'a, Thor'dan tutun köpek balığı Jeff'e kadar birçok karakter mevcut ve gelmeye devam edecek. Araya bir konu daha sıkıştırmak istiyorum. Arkadaşımın oyuna yeni gelecek haberleri paylaştığı bir Instagram sayfası var. Açıklamalar kısmından onun da sayfasına bakabilirsiniz. Oyun 6 Aralık'ta çıktı ve çıktığı gibi Steam'de güncel olarak en çok oynanan oyunlar sırasında ikinci oldu. Ben bu ses kaydını 7 Aralık gecesi alıyorum ve en çok oynanan oyunlar arasında 4. sırada yer alıyor. Siz bu videoyu izlerken de büyük ihtimalle 4. veya 5. sıralarda olur diye düşünüyorum. İsterseniz şimdi yavaştan oyunda bulunan mevcut modlara ve ardından diğer konularımıza geçelim. Oyunda toplam 3 mod bulunuyor. Konvoy, hakimiyet ve birleşme. Bunları sizlere kısaca şöyle özetleyebilirim. Konvoy modunda hücum takımı nesneyi haritada ilerletmeye çalışırken savunma takımı bunu durdurmaya çalışıyor. Hücum takımı nesneyi zamanında haritanın sonuna ulaştırırsa kazanıyor. Hakimiyet modunda her iki takım bir noktayı ele geçirmeye çalışıyor. Noktayı alan takım %100 dolana kadar savunma yapıyor. İlk iki noktayı ele geçiren takım kazanıyor. Birleşme modunda ise hücum takımı kontrol noktalarını ele geçirmeye çalışırken savunma takımı bunu engellemeye çalışıyor. Hücum takımı 3 noktayı zamanında ele geçirirse oyunu kazanmış oluyor. Oyunda toplam 3 sınıf var ve bunlar tank, hasar ve destek olarak 3'e ayrılıyorlar. Tanklar takımın ön safhalarında savaşıp rakibin hasarını yiyip ve takımını korumakla yükümlü. Hasar ise rakibin kırılgan kahramanlarını hızlı bir şekilde aradan çıkarmayı hedefler. Destek ise takımına gerekli hız ve iyileştirmeyi sağlayarak onları hayatta tutmaya çalışır. Her bir karakterin kendine özgü özelliği mevcut. Takım içerisinde seçtiğiniz belli başlı karakterlere göre güçlerinizi birleştirebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse oyun içerisinde aynı takımda Venom ve Spider-Man varsa Spider-Man'e çevresindeki rakiplere hasar veren ve onları savurmasını sağlayan ekstra bir yetenek daha ekleniyor. Oyunda toplam 33 karakter olması ve hepsinin de açık olması diğer rakip oyunların üstünlük kurmasını sağlıyor. Maç içerisinde tek bir karaktere bağlı olmayıp yeniden doğduğunuzda istediğiniz karakteri seçebildiğiniz için farklı farklı stratejiler uygulayıp oynanışı daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Burada size tüm karakterlerden tek tek bahsedemem ama oynarken zevk aldığım birkaç karakterden bahsedeyim. İlk önce Hawkeye ile başlamak istiyorum. Yetenek seviyesi 5 üzerinden 5 olan oyunun en güçlü ve en zor karakterlerinden biri. Belki de en zoru. Eğer yeterince yetenekliyseniz tek vuruşta çoğu hasar ve tüm destek karakterlerini tekleyebiliyorsunuz. Hawkeye yeri geldiğinde oynaması en keyifli karakterlerden biri oldu benim için. Çünkü tank harici diğer karakterlere tek atma imkanınız olduğu için tek attığımda bayağı iyi hissediyordum. Iskaladığımda ise moralim bozulduğu için bu karakter oynaması zevkli ama ustalaşması zor oluyor. Eğer bu oyuna yeni başladıysanız Hawkeye ile oynamanızı pek öneremem. Psylocke ise Hawkeye kadar olmasa da yetenek seviyesi 5 üzerinden 5 olan bir Japon suikastçı. Gerek mobilitesi, gerek hasarı, gerek görünmezliği, gerekse hasar almamazlık özellikleriyle oyunun şüphesiz en eğlenceli ve estetik karakterlerinden biri. Yeteneklerine bakacak olursak birinci yeteneği ileri atılarak rakiplerine hasar vermesini veya kendini zor durumlardan kurtarmasını sağlıyor. İkinci yeteneği 3 saniyeliğine kendini %50 hızlandırarak görünmez yapıyor. Bu da tehlikeli hasar karakterlerinden kaçmasına veya hassas desteklerin dibine girmesi için büyük bir avantaj sağlıyor. Üçüncü yeteneği ise kendine bonus can sağlayarak ninja yıldızı fırlatıp rakiplerine hasar veriyor. Tuşa tekrar basarsanız geri çağırıp tekrar hasar verebiliyorsunuz. Bu yeteneği düz vuruşla birleştirip yüksek ani hasarlar çıkarmak mümkün bu arada. Ve son olarak karakterin imza yeteneği ultisine gelelim. Kendi etrafında açtığı alan içerisinde hedef alınamaz hale geliyor ve alan içerisindeki rakiplerini ışınlanarak yüksek hasarlar veriyor. Ayrıca Magik ile takım olursa yeni bir yeteneğe sahip oluyor ve bu yeteneği kullandığında birkaç saniye önceki konumuna geri ışınlanabiliyor. Ve en sevimli kahramanımıza gelelim. Jeff. Her ne kadar fazla popüler olmasa da oyunun en sevimli ve en eğlenceli desteklerinden biri. Hatta benim için en eğlenceli karakter. Yetenek seviyesi 5 üzerinden 1 olan karasal köpek balığımız herkesin oynayabileceği, özellikle yeni başladıysanız kesinlikle önereceğim bir karakter. Gelin yeteneklerine şöyle bir göz atalım. Birinci yeteneği su fışkırtarak takım arkadaşlarına can veriyor. İkinci yeteneği ise yüksek hızlı su küreleri göndererek rakiplerine hasar veriyor. Bu arada eğer takımda Luna Snow varsa ekstra olarak yavaşlatıp hasar verebiliyor. Üçüncü yeteneği ise Jeff yere dalıyor ve kendini %60 hareket hızı kazandırıyor. Dördüncü yeteneği sayesinde de iyileştirme baloncukları yollayarak takım arkadaşlarını veya kendini hem iyileştirebiliyor hem de hızlandırabiliyor. Pasif yeteneklerinden biri ise kritik vuruşlardan %50 daha az hasar alıyor. Çünkü çok sevimli. Evet, şaka değil, resmi yetenek ismi böyle. Ve son olarak karakterin belki de en eğlenceli kısmı olan ultisi. Jeff yere dalıyor ve geniş bir alan içindeki rakiplerini veya takım arkadaşlarını yutabiliyor. Her iki takımı da istediği zaman ayrı ayrı tükürebiliyor. Bu sayede isterseniz düşmanları haritanın dışına fırlatabilirsiniz. Spider-Man karakterini anlatmama bence pek gerek yok. Mahallemizin dost canlısı örümcek adamı oyunun hem en zor karakterlerinden biri hem de en eğlenceli karakterlerinden biri. Oynaması keyifli, ustalaşması zor bir kahraman. Oynayın oynattırın ama yeni başladıysanız pek önermiyorum. Çizgi romandan fırlamış görselliğini ben çok beğendim. Ses konusunda da öyle abartılacak bir şey diyemem ama sesleri güzel yapmışlar. Seslendirme kısmında özellikle Spider-Man'e bayıldım. Çünkü kendisini seslendiren kişi hepimizin Marvel Spider-Man serisinden aşina olduğu Yuri. Yuri'yi burada duymak beni mutlu etti. Diğer karakterleri seslendiren kişiler kim veya nerede rol almışlar pek bakmadım. Çünkü Spider-Man benim için yeterli oldu. Oyunda şu an toplam 8 harita mevcut. Mevcut haritalar beni çok kesmedi ama daha oyun çıkalı 2 gün olduğu için sorun etmiyorum. İleride daha fazla harita geleceğine eminim. Mevcut her haritada olan bir şey övmem gerekirse yıkılabilir çevre. Bu dinamik çevre sayesinde her oyunda başka bir deneyim yaşayabiliyorsunuz ve çevre sürekli değiştiği için oyun içinde sürekli tetikte veya hareket halinde olmanız gerekiyor. Evet, 2 gündür bu oyunu oynuyorum. Hasta olmama rağmen beni yataktan kaldırabilen tek oyun bu. Bugün sizlere kısaca Marvel Rivals deneyimlerimi aktardım. Online oyunları pek sevmeyen biri olarak beni kendine bağlayan nadir oyunlardan biri oldu. Belki ilerleyen günlerde yeni gelen güncellemelere göre bu oyun hakkında tekrar video yapabilirim. Ama benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.
Heh. Gel bu. <laughs>
En yukarı, en yukarı, en yukarı.
Ne oldu?
Aga ben sıkıyorum da ama arka sokaklara döndü burayı iyice. Ananı
Chris.
Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
<laughs> Herkes toplandı ya başıma. Ya bu karakter çok tatlı ya.
Jeff'i herkes seviyor.
Jeff'i tüm oyun olarak seviyoruz. Ne? Anlamadım. Sen şimdi geri ışınlanabiliyor musun benim sayemde?
Ha. Buradayım.
Lan neredesin? <laughs>
Needed that boost.
Adama çok vuruyorum da. İyileşiyor.
Ben de iyileşiyorum. Rahatta kal.
İşte çok anlamsız bir şey oluyor şu an. Ne o bana hasar vurabiliyor. Aha. Bakalım senin alkayın mı daha kalın benimki mi?
Yanlışlıkla.